Bütün azalarımızı
Alamadım seni evladım, evladım canım evladım. Senin yerine ben yatacağım oraya. Sen başıma
korusun ve muhafaza eylesin inşallah. Ölümün nerede, nasıl, kaç yaşında gelecek ibret alanlardan eylesin bizi. Bu merhumu hali hayatmin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Mevtamızdan hoşnut ve razı olsun. Hep beraber niyetini yapıp
Musallada hazır bulunan her kişi cenaze namazını kılmaya uydum hazırda bulunan cemaatin imamına.
Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Salavat-ı şerife.
İlahi ya Rab, özellikle bugün burada toplanmamıza vesile olan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu kardeşimizi ve bizleri Peygamberimize Liva-ül Hamd adlı sancağında toplanmayı ona ve bizlere ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, geride kalan kederli ailesine sabrı cemil ikram eyle. Bizlere ikram eyle. İlahi ya Rabbi, bizlerin de arkasından böyle güzel şahitliklerde bulunacak güzel dostlar edinmeyi, komşular edinmeyi bizlere nasip eyle.
Ya burası cenazedeyim dayı. Ben ararım seni Şenol'la beraber.